Mehmet Hocam, bademcik alma nedir, küçültme nedir?
Evet, bademcik ameliyatlarını artık iki şekilde yapabiliyoruz. Bunlardan birincisi eskiden de yaptığımız bademciklerin tamamının alınması. Diğeri de bademciklerin küçültülmesi. Bademcik alınması, bademcik dokusunun yani tonsil dokusunun tamamen çıkarılması, tamamen alınma işlemi. Bademcik küçültülmesi de bademciklerin bir yuvası var. Yuvanın dışına taşan bademcik kısmını tıraşlayarak alıyoruz. Bunu çeşitli şekillerde yapıyoruz. Genellikle koter dediğimiz elektrikli cihazla yapılıyor. Bunun avantajı ne? Özellikle büyümeye bağlı bademcik hastalıklarında bademciklerin üst solunum yolunu tıkamasına bağlı bu hastalıklarda bademciklerin yarısını alarak ya da işte taşan kısmını alarak hem sorunu çözüyoruz, hem ameliyat riskini azaltıyoruz, hem de ameliyat sonrası süreci daha kolay geçirmesini, çocukların bu süreci daha kolay geçirmesini sağlıyoruz. Bademciklerin bir kısmının alınmasına da bademciklerin yarısının alınması ameliyatı, bademcik küçültmesi ameliyatı diyoruz.